Isırma. Sakın ısırma. Zaten senin... Aferin. Böyle ısırmadan gidelim. Isırma yok dedik değil mi? Çocuk sen laftan anlamıyor musun? Kay biraz bu tarafa. Kay. Oğlum kaysana. Korkmuyor bizden artık. Heh. Ay elim gözüküyor. Isırma. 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 Senin kafana. Heh. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun çocuk? Şşş. Nereye gidiyorsun? Sakin dur. Çocuk sakin dur, sakin. Allah Allah. Uç o zaman. Ay, acıttın. Senin ısırmanı biz biliyoruz. Allah aşkına. Sevdirmeyeceksen yürü git. Nasıl kabartı tüyleri. Sen önce bunun hesabını ver. Sen önce bunun hesabını ver. Bunun hesabını. Böyle kaçarsın. Yürü git. Gidemez ki. <laughs> Hadi uç. Yine kondu ya. Of. Biz bu kuşla çok uğraşacağız.